Bugün Adıyaman'daydınız. Tabii e, vatandaşlarla bir araya geldiniz ve yol
Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kültür Sanat Politikaları Başkanı Münevver Helün Fırat, Adıyaman'da yaptıkları çalışmaları değerlendirdi.
Memleketimde olmaktan dolayı çok memnunum. Sağ olsunlar vatandaşlarımız da çok güzel karşıladılar. Ee, biz de
Genel Başkan Yardımcısı Fırat, hem masada hem de sahada olduklarını, Adıyaman'da kendi memleketinde olduğundan dolayı mutlu olduğunu vurguladı.
Öncelikle ben tabii memleketimde olmaktan dolayı çok memnunum. Sağ olsunlar vatandaşlarımız da çok güzel karşıladılar. Ee, biz Deva Partisi olarak düzenli olarak zaten sahadayız. Ee, daha önce de söyledim, hem masa işimizi yapıyoruz, eylem planlarımızda, çözüm önerilerimizde, hem de sahada e, çalışıyoruz. E, iki ay önce de Sayın Genel Başkanımızla aslında Adıyaman'daydık. Şimdi de genel merkezden bir grup arkadaşımızla, Genel Başkan Yardımcısı, e, Disiplin Kurulu üyesi, Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımızla geldik, teşkilatımızla.
Fırat, Kahta'da gün ortasında pazarı ziyaret ettiklerini, bomboş bir pazar gördüklerini belirterek, parti olarak ilkin adaleti sağlayacaklarını, bununla birlikte ekonomide olumlama yoluna girileceğini kaydetti.
Güzel bir program geçirdik. E, esnafımızla bir araya geldik. Problemleri dinledik. Özellikle tütüncü e, esnafımızla dertlerini dinledik. Gerçekten kime dokunsanız bin ah işitiyorsunuz. Daha sonra Kahta'ya geçtik. Bir pazar <clears throat> ziyaretinde bulunduk. Ben açıkçası gerçekten çok şaşırdığımı söylemem lazım. Yani gün ortasında öylesine boş bir pazarla e, karşılaştık ki pazar esnafımızda yani e, hani sorunlardan bahsettiler. E, bundan sonra da daha önce olduğu gibi e, sürekli sahalarda olacağız. Ben de buradan Diyarbakır, Batman'a devam edeceğim. Diğer arkadaşlarımız da e, kendi illerine devam edecekler. Güzel, verimli bir çalışma oldu. Bundan sonra daha sık da inşallah e, memleketimize gelip gideceğiz. Sadece ekonomide de değil. Bakın, ekonomi birçok şeyle kesişiyor. Eki, ekonominin iyi olması için öncelikle adaletin de iyi olması gerekiyor. Yani adalet duygusu her şeyin temeli, devletin de temeli. Ee, biz bunun için zaten e, bu yirmi iki alanda çözüm önerilerimizle geldik. Bazen diyorlar ki yani hani bunları nasıl okuyacağız? Hem, biz, e, hem okunmasının da ötesinde dediğim gibi sadece seçim almak, bir iktidarı indirip yerine gelmek demek değil. Yani siyaset, biz en azından Deva Partisi olarak bu e, ülkenin sorunlarını çözmek üzere geldik. Biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi Sayın Genel Başkanımız kendi bakanlık döneminde Türkiye'de gerçekten ekonomide e, yani kişi başına on üç bin beş yüz dolarlara kadar çıktığı bir kesinlikle zirveyi yaşatmış bir insan.
ülkeye zirveyi yaşatmış bir isim. Evet.
Sadece orada da değil, Dışişleri Bakanlığı yaptığı dönemde de birçok başarıya imza atmış bir insan. Dolayısıyla biz bunu söylüyoruz. Biz sadece seçimi kazanmak istemiyoruz. Biz Türkiye'yi de kazanmak istiyoruz. Çünkü Türkiye bunu hak ediyor.